Medine-i Münevvere'de Alzheimer olan bir yaşlı kadın vardı. Hani aklı gelip gidiyordu. Bir defasında Resulullah'ın önüne geçti. Dedi ki sen dedi bugün benim evimi temizlemeye gelmeyeceğim. Aklı gidiyor ya. Resulullah'a diyor. Seni bekliyorum, niye gelmiyorsun dedi. Evim, evimi temizleyecektin sen. Sahabe-i kiram neneye dedi ki nene bu Resulullah falan. Resulullah dedi ki sesinizi çıkartmıyor. Hadi gidelim dedi nene senin evini temizlemeye. Gitti Resulullah. Bak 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 bak. Evini de temizledi o kadının. Sonrasından da dedi ki teyze dedi nasıl güzel temizledin mi dedi evini. İyi olmuş dedi. Güzel temizledin. Hazreti Muhammed'i görüyor musunuz? Böyleydi. Yani ya alın şu akılsızı ya çekil şuradan demiyor. Ses çıkartmayın gidiyor. Çocukla çocuk oluyor. Hastayla hasta oluyor. Eşine karşı saygılı ve muhabbetli oluyor. Yani Resulullah her yönde örnek almayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. İşte Rebiülevvel ayında bunları anlatalım. Resulullah'tan anlatalım ve çok salatı selam getirelim. Rabbim Resulullah'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.